Heyecanlı yayınımız devam ediyor. Şimdi tekrar Kemal'e istek göndereceğim ve geldi. Başaracağız bence.
Çok, çok şükür. <laughs>
Başardık. Doğum günü kutlu olsun Kemal.
Ya bu, sağ olun, çok teşekkür ederim Nazlı. Ya bu benim beceriksizliğim. Teknolojiye hala alışamadım. Ondan dolayı böyle bir aksilik yaşadım.
Beceriksiz demeyeyim de bu senin ilk Instagram sohbetin olur bu kadar. <laughs> Evet, başlıyoruz.
Eyvallah.
Nasılsın Kemal?
Teşekkür ederim Nazlı. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni çok özlemişim. <laughs> İyi ki buluştuk. Ee, yakın zamanda şöyle yüz yüze diz yüze de olalım istiyorum tabii.
Evet, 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 evet. Şu Covid bir bitsin.
Evet.
Yani ondan sonra rahatlıkla görüşebiliriz yani herkesle. Kimse kimseyle görüşmüyor zaten son günlerde.
Evet. Evet. Şimdi e, Semerkant Kitabevi'nin yirmi birinci yılı bugün. E, doğum gününü evden kutluyoruz. Çok fazla hazırlığımız yok. Yalnızca sohbetimiz var. Seninle Kitap Eki için güzel bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Tekrar teşekkür ederim. Çok paylaşıldı. E, şimdi biraz bunları yine konuşalım istiyorum. Bu yirmi bir yıl nasıl geçti?
Tabii.
Semerkant Kitabevi için oradan bir başlayalım.
Hı hı. Ya yirmi bir yıl yani otuz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda açtık orayı. O zaman o sokaktan e, yani insan geçmiyordu.
Hı
Kimse yoktu o sokakta. Bir şiirci kafe vardı. Başka da bir şey yoktu. Birkaç bakkal ve ocakbaşı falan. Yani kitapçıyı oraya açtığımızda şey demişlerdi. Yani buraya kim gelir? Kimse gelmez.
hı.
Hatta bugün biraz evvel Twitter'ın altına e, bir arkadaşım biri şey yazmış. İşte Semerkant deyince ön yargılıydım. Menzilci bunlar falan. Hayır, biz menzilci değiliz. Küba olabilir mesela. <laughs> Küba olabilir. Onun için yani isim de e, çok tepki toplamıştı ama hani benim e, derdim bu ismi hani e, Amin Maalouf'un Semerkant kitabından etkilendiğim için böyle bir isim de yola çıktık.
Hı. Burada hemen araya gireyim.
Yani ilk dört sene
Ee, bu kitapçıların isim meselesi bütün söyleşilerimize, sohbetlerimize mutlaka bir konusu geçiyor. İsmail Kün Antik Sahaf koyuyor kitabevinin ismini ve uzun bir süre yalnızca ikinci el ve sahafiye sattığı düşünülüyor. Oysa Tars'ın kitapçısı Antik Sahaf. Aynı şekilde Emin Nedret İşli ile de konuşurken şeyi söyledi. Hani turkuaz, sahaf turkuaz koymuşum ismini. Sonradan serendipity sözcüğünü öğrendim. O zamanlar bilseydim ismini öyle koyardım diyor. Yani hep bu isimlerle ilgili bir durum olmuş anlaşılan. Lütfen devam et.
Evet. Yani ben isimde kararlıydım. O isimle başladım. Hani tepkiler e, geldi ama yani e, hepsini ciddiye alma, almadık yani tabii ki.
Hı hı.
Ciddiye alırsan çünkü yapacağımız bir sürü işler var. Önce orada kitapçı olmak.
Tabii.
Yani e, ben Taksim'de on yıl kitapçılık yaptım. on tezgahta başladım bu işe.
Hı hı.
on yıl sonra e, Süslü Saksı Sokağa geldim. Beyoğlu'nun en arka sokakları. Özellikle ilk açtığımızda kadın arkadaşlar e, köşede, Mis Sokağın köşesinden beni ararlardı. Hani Kemal gelip bizi alır mısın?
Hı hı.
Çünkü e, korkuyordu insanlar o sokaklara gitmeye. Haklı olarak.
Evet.
Yani ama sonuçta e, ne oldu? E, dört yıl sonra toparlanmaya başladı. Ve yirmi bir yıl, işte yirmi bir yaşına girdik. yirmi yılımız orada geçti. Ha, ben şeyden hani yaptığım işten memnunum.
Hı hı.
Yaptığım işi seviyorum. Ee, kitapçılığı seviyorum. otuz yıldır bu işi yapıyorum. Ha, sorunları yok mu? Çok sorunu var kitapçılığın.
Evet, onları da bugün bol bol konuşacağız zaten bu kırk beş dakikanın içinde.
Ama yani
Ee, o sorunlar, işte bu kitabevi dediğimizde aklı, aslında ilk konuşulması gereken şey belki hani bağımsız kitapçı ne demek? Şimdi sen kendini bağımsız kitapçı olarak tanımlayan bir kitapçısın. Ne demek bağımsız kitapçı?
evet.
Neden D N R'dan, e, şeyden kitap almayıp senden kitap almalı okur?
Yani zincir mağazalar var. Tabii ki o, biz onların bir parçası değiliz. Yahut da üç beş tane iş yerimiz, hani kitap evimiz yok. Bir tane orada var. Tek başıma çalışanı da benim, patronu da benim.
Hı hı.
Ee, e, ne bileyim e, işte temizlikçisi de benim, çaycısı da benim, her şeyi benim yani. Kendin pişir, kendin ye gibi.
Hı hı.
Orada onu yapıyorum. Yani e, öyle arkadaşlarımız var ki e, ta karşıdan, mesela Zafer Aydın diye sendikacı bir arkadaşım var. Karşıdan gelir, yani daha doğrusu arar beni, Kemal işte e, bana şu kitaplar lazım. Birkaç gün içerisinde ben onları toparlarım.
Hı hı.
Zafer gelir alır. Yani karşıda bir sürü kitapçı var. Yani bu başka bir şey.
Evet.
Yani bir şey oluşturuyorsun. Kitap evinin oluşumunu e, kitapçıyla okuyucu oluşturur. Tek başına bir şey olmaz. Yani ben tek başıma bir şey oluşturamam. Elbette ki gelen insanlar da bir şeyler söylüyor, bir şeyler katıyor ve öyle bir oluşturuyoruz yani kitapçılığın e, şeyini, çizgisini diyelim.
Evet.
Yani e, genç arkadaşlarımız geliyor mesela, üniversite öğrencisi. E, sol kitapların özellikle raf ömrü on günden fazla değil.
Hı hı.
Yani kitapçı rafına koyuyor ve on gün sonra iade ediyor. Gerçi birçok kitabın raf ömrü on günden fazla değil. on gün sonra iadeye gidiyor.
Tabii, tabii.
Bunlar hani e, Semerkant Kitabevi'nde bunlar her zaman bir rafları vardır ve her zaman orada bulunabilir. Yani bu arkadaşlar şaşırıyor. Aa, bu kitaplar aslında baskısı var. Nereye sorduysak baskısı yok diyorlar. Baskısı yok değil. Kitap yoksa baskısı yok denip geçiyor. Yani özellikle büyük mağazalarda, hani zincir mağazalarda diyorum.
Evet. Hı hı.
Büyük mağazalar derken kitapçılarda, şey, zincir mağazalarda.
Hı hı.
Yani kitaptan anlayan da yok zaten. Bilgisayara bakıyor. Bilgisayara bakmadan bulamıyor. O da ismini yanlış yazıyor. Geçen bir e, müşteri geldi bana. E, bir kitap işte görmüş internette. Onu almaya geldi ama elinde e, işte D R mağazası şeyi vardı, poşeti vardı.
Hı hı.
Alıp gelmiş ve geçen dediğim bu bir buçuk iki ay önce. Bir aydır çalışmıyoruz ya zaten.
Evet.
Dedi ki yani bir kitap sordum, baktı bilgisayara yok dedi. Ben raflarda buldum dedi.
Hı hı.
Yani kitabın adını yazmasını beceremiyor. Orada sadece harçlık kazanmak için çalışan arkadaşlar var.
Evet.
Yani e, kitapçıysan en azından tabii ki kitapların hepsini okumak mümkün değil. İnsan ömrü hayatında okuyabilecek kitap üç bin beş yüz ile dört bin beş yüz arasında. Bu ömür dediğimiz şey de on beş yaşla yetmiş beş yaş arası.
Hı hı.
Yani bu kadar kitap okuyabilir. Yani ama dükkana giren her kitabın şu arka yazısını şuraya okuyabilir.
Hı hı.
Bu arada bu Haymarket e, bir Mayıs'ın oluşumunu anlatır.
Çok güzel.
bin sekiz yüz yıllarda e, Agora,
Zaten sana öneri kitaplarını da soracağım. Şimdi hemen bir tanesini söyle bize, evet.
Agora kitaplarından çıkmıştı. Şu an baskısı yok ama piyasada bulunabilecek ikinci el sahaf arkadaşlarda ve ikinci elcilerde bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bir Mayıs'ı e, merak edenler <coughs> olursa bu kitabı okusunlar. İyi bir romandır.
Çok güzel.
Yani Haymarket.
Teşekkürler önerin için. Ee, şimdi bağımsız kitapçıların tabii meselelerini, bütün sorunlarını bu kırk beş dakikaya sığdırmak çok, e, kolay değil. Ama şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu Okuyay platformu on iki ilde kırktan fazla kitapçıyla doğrudan görüşmeler yaparak, e, Konda ile bir araştırma gerçekleştirdi. Onun raporunu da ben yazdım. Bağımsız Kitap Evleri Araştırma Raporu ismiyle geçen yıl yayınlandı. E, Okuyay'ın sitesinden bakabilirsiniz. Senin bu anlattıklarına dair çok enteresan bilgiler, önemli şeyler var orada. Gerçekten, e, bağımsız kitapçılar aslında şehrin kültür adacıkları ve en önemli fonksiyonlarından biri de arşivi sağlıyor olmaları. Zincir mağazalarda dediğin gibi raf ömrü de çok az, kitap ömrü de çok az. İadeler çok sık ve, e, çok kötü bir şekilde yapılıyor. Oysa bağımsız kitapçıda aradığın çoğu kitabı, yıllar öncesinden kalma birçok kitabı, e, bulabiliyorsun. Bu yönüyle de bağımsız kitapçı çok önemli. E, lütfen devam et. Bu yirmi bir yıl dedik. İlk günden bugüne tabii çok şey değişti. Yayıncılıkta da, kitapçılıkta da, okurlukta da çok şey değişti. Gözlemlerin neler? Yani hem okur profili açısından hem yayıncı profili açısından neler gözlemledin bu yirmi bir yılda?
Yani şey derler hani kitapçı, hani birçok kişi işte kimse kitap okumuyor. Ben buna katılmıyorum. Herkes kitap okuyor.
Hı hı.
Yani okuyan çok. Yani e, dünyada da bizde de ne kadar okunuyorsa bizde de o kadar okunuyor. Yani bize matbaa bin sekiz yüz yıllarda gelmiş. Yani bugün Fransa'ya gidin, orada da bizdeki okur kadar onlarda da aynısı var.
Hı hı.
Hani e, bu okuru şöyle ay-, kategorilere ayırabilirsin. İşte e, ne bileyim bilinçli okur, bilinçsiz okur. Önemli değil. Önemli olan okur olması. Okur kendini geliştirir zamanla. Hangi birimiz? Yani Cinali ile başladık hepsimiz yani.
Tabii.
E, ondan sonra yani insan okuya okuya kendini geliştiriyor.
Hı
Okumadan geliştirmiyor. Yani kitaba bakıyor. Aa ben bunu okumam ya falan.
hı.
Ya okudun mu? Yok okumadım. Okumadan neden yani en azından bir bak. Bir, elinde artık akıllı telefon var. Her şey hakkında bilgi bulabiliyorsun. Tamam Wikipedia bilgisi ama o kadar önemli bilgiler değil ama onların içinden seçebilirsin. Yani en azından iyi kötü bir şeyler çıkabiliyor.
Hı hı.
Yani okumadan kitap eleştirisi yapan bir sürü de e, sözde okurlar var. Hatta e, sevgili Fatih Altınöz'ün bir kitabı vardı. Okumadan kitap eleştirisi boşlukta diye.
Evet, evet, çok iyi bir kitaptır, müthiştir.
Orada, orada bir e, makalesi var. Makalelerden oluşan bir şeydi. E, Fatih yazmıştı o kitabı. Şey, işte kitabın arkasının önüne bakıp yazı yazıyordu.
Hı hı.
Hatta e, bir makalenin içinde şeydi. Kabakla kabak kemane arasındaki farkı biliyor musun diye bir yazı vardı.
<laughs>
E, yani bazen ben bunu kullanırım mesela. Hani bunu sorarım yani kabakla kabak kemane arasındaki fark.
Hı hı.
Ya bilmiyorum ne işe yarar. E kabakla yemek yapılır. Kem- kabak kemaneyle de müzik yapılır. Bu kadar basit.
Çok güzel.
Bunu söylerim ben. Yani okumadan bir şeye ön yargılı davranmak yanlış. İşte biraz evvel doğum gününü kutladık, Twitter'da paylaştım.
Hı hı.
Arkadaşım birisi şey diyor işte, Semerkant, demin de söyledim ya, Semerkant deyince ben ön yargılıydım. Yanlış. Hiç kimseye ön yargılı olmayacaksınız. Hani yazar, bir yazar okursun, beğenirsin, devamını getirirsin.
Hı hı.
Yani ona bir şans ver.
Tabii.
Bir şans ver ki okur ol. Yani okuru kitap evi de, kitapçı da, okur da kendini yaratır. Yani başka türlü e, çok zor.
Hı
Hani ben kitapçıyım ama birçok gelen okurdan şeyler alıyorum. Hani öneriler alıyorum.
hı.
Abi şunu okudun mu? Ha okumadım, okuyayım. Ya teşekkür ediyorum. Güzel bir kitapmış. Ya genelde ben
Sen gelen okurdan öneriler alıyorsun. Ee, gelen okura sen de çok fazla öneride bulunuyorsun. Ben sık sık senin tabii dükkanına geldiğim için fazlasıyla tanıklık da etmiş durumdayım.
karşılıklı.
Ee, okur elinde listesiyle geliyor. İşte kitaplarını seçiyor. Hemen devamında sen şeyde söylüyorsun. Bak bu yazarı okudum. Belki şuna da bir şans vermende fayda olabilir. Şuna da bir bakmak isteyebilirsin. Bu da çok çok önemli ya.
Tabii tabii yani şeydi, Semerkant'ı e, okuduktan sonra ben şeydi yani e, Vladimir Baltov'un e, Alamut Kalesi'ni okumuştum.
Hı hı.
İkisi birbiriyle bağlantılı, aynı yüzyılda geçer. Yani konular iç içedir. Yani farklı yazarlardır, farklı romanlardır ama hani okuyana da onu öneririm mesela. Hani bunu okuduysan bunu da oku. Ya da hani Yeni bir yazar okuyordur. Ha, ben de okumuşsam bu kitabını da okur. Çok iyidir. Hani hatta şeyim hani yani Hüsnü Arkan'ın e, bende şey vardı, ön yargısı vardı.
Burada Hı
E, mankenden şarkıcı olmaz, şarkıcıdan da e, yazar olmaz diye. Ama e, Hüsnü Arkan müzisyen, şarkıcı demiyorum, müzisyen de.
hı.
Mino'nun Siyah Gülü'yle başladım. Sanırım üçüncü romanıydı.
Hı hı.
Ve döndüm. Kimse bilmez. Herkes Ezginin Günü'nün solistiydi eskiden. Şimdi kendisi solo albümler çıkartıyor. Ve yedi romanı var. Yedi senede okudum. Yani çok önemli bir yazar. Çok ciddi bir yazar.
Ve keşfedilmemiş bir yazar değil mi?
Yani e, yani efendim?
Keşfedilmemiş de bir yazar. Yani hep ismini duyup bir türlü kitabını almadığımız o.
Yok yani Mino'nun Siyah Gülü'yle Mino'nun Siyah Gülü'yle e, keşfedildi ve yaklaşık ben e, kitap evinde üç yüz tane falan sattım o kitaptan.
Hı.
Sanırım beş altı yıl önce çıkmıştı. Ve şeyde hani
Evet, seninki de Semerkant çok satanların diye bir şey var zaten. Hani o an, o dönemde çok satan,
ya vardı, onu güncellemiyorum <laughs> tabii ki.
yani vitrinine özellikle koyduğum bir takım yazarlar, vitrinine özellikle koyduğum bir takım kitaplar var ve onlar hiç zaman e, şey tanımıyor.
Güncellemek lazım onu.
Onlar orada duruyor ve o okur onu okuyana kadar ısrarcı oluyorsun. Bu çok önemli. E, yayıncılarla, sevgili aile editör arkadaşım soruyor. Benim de merak ettiğim konu yayıncılarla nasıl ilişkin? Yani editörlerle, yayıncılarla bir temasın var mı? Gelip sana kitaplarını anlatıyorlar mı? Ee, bazı kitaplar tabii mutlaka gözünden kaçacaktır.
Yani
O, o noktada yayıncılarla ilişkisi nasıl bağımsız kitapçının?
yani yayıncılarla ilişkimiz <coughs> herkesin olduğu gibi. Yayıncılar ilk kurduğunda işte şey derler, hani birlikte çalışalım, bilmem ne yapalım.
Hı.
Biraz böyle bitleri kullanınca e, ya biz işte tek dağıtım çalışıyoruz, kusura bakmayın. Yani kendileri de aramaz. Birilerini arattırırlar sizi.
Değil mi?
Yani biz aynı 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 mahalledeyiz yani aynı mahalledeyiz. Yarın bir gün D R ipini çektiği zaman yine bana geleceksin ki çekebilir.
Hı hı.
Çekebilir. D R'de sözde bir yayın kurulu oluşturmuşlar. İstedikleri kitabı kitap evine sokuyorlar, istemediklerini sokmuyorlar. Yani onlar size hani sizin ipinizi çektiğiniz zaman küçük yayıncılar hiç şansınız yok.
Doğru.
Yine bana geleceksin. Biz birbirimize muhtacız. Daha önceki röportajımda da söylemiştim. Yayıncılar kitap evlerini, kitap evleri yayıncıları küçük. Kitap evleri küçük yayın.
Evet.
Birbirini korumalı. Ama arkadaşlar dediğim gibi biraz bitleri kanlanınca e, kendilerini e, ejderha sanıyorlar. Ama olsun. Yani ben orada yirmi bir yıldır oradayım. Ben ne yayıncı gördüm.
Hı hı.
Kimse, umarım kimsenin başına bir şey gelmez. Ama yani böyle yaparsan da hani e, Neticede kağıt satıyoruz. Kağıt.
Evet.
Yazılı kağıt satıyoruz. Çünkü sen yayıncısın, ben kitapçıyım. İşin sanat yönünü demiyorum. Pazarlama yönü. Pazarlamada kağıtçısın. Kağıtçısın. Başka bir şey değil. Sen de ben de kağıtçıyız yani. Ha, editör arkadaşlarla, çok editör ve editör arkadaşlarla görüşüyoruz.
Yani bağımsız bağımsız Hı hı.
Ee, yazar arkadaşlarım çok.
Evet, onu
Çoğunu da severim. O, o vitrinde gördüğün kitapların e, hemen hemen hepsi benim arkadaşlarım.
Hı hı.
Ben onları çok severim. Onlar da beni çok severler. Ve o vitrinden o kitaplar hiçbir zaman eksik olmaz. Yani e, çünkü benim de çok, e, yani okuduğum için zaten hepsini okudum. Hani e, şeydir, okurum. Yani eleştirimi de söylerim.
Hı hı.
Onlar da bana söylerler. Bu karşılıklı olan bir şey. E, yani varsa eleştirilecek bir şey de tabii ki onu söylerim.
Evet.
Neticede yani e, dostuz, arkadaşız, birbirimize bir şeyi söylemek lazım.
Kesinlikle. Burada araya gireceğim.
Onlar da bana
<laughs> Bağımsız yayıncının, bağımsız okurun ayakta kalabilmesi için tabii ki bağımsız kitapçıya ihtiyaç var. Ee, dediğin çok doğru. Ee, yazarların da uğrak yeri Semerkant Kitabevi dediğin gibi. Sen yalnızca tabii onlarla yarenlik, arkadaşlık etmiyorsun. Kitaplarına konuk da oluyorsun karakterler olarak. Biraz onları anlatsana. Seni birçok haftada romanda okuduk.
Yani şey işte e, Ahmet Ümit'in e, Beyoğlu'nun en güzel abisi, ilk onda e, roman karakteri oldum.
Hı hı.
E, kahraman değil, karakter ama.
Karakter.
Yani bir böyle bir sonlara bir de final bölümünde, iki bölümde işte ben ve iki Kitabevi ve ben ikimiz işte, hatta Ahmet'e şey demiştim, bu nasıl olacak ya hani olmaz falan filan diye.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, o bittikten sonra okudu arkadaşlar, ha, çok güzel olmuş dedi. Bir gün iki tane kız çocuğu geldi. Böyle lise bire ya da ikiye gidiyor. Okumuş bir tanesi öbürüne diyor ki ben okudum sen de oku, çok güzel falan diyor. Ben de şey dedim, peki beni nasıl buldunuz dedim. Nasıl abi dedi, ya da oradaki tuhaf kitapçı benim, kitabevi de burası. Abi ya biz onu kurgu sandık falan deyince çok onur oldum, hoşuma gitti yani, olmuş. Onlar mesela hani onu kurgu sandık deyince hoş bir şey oluyor tabii ki. Tabii orada yani işte bir roman karakteri olduk. Ee, yine şeyde isim vermeden Ercan Kesar'ın Nasipse Adayız
Evet.
kitabında e, oradaki kitapçı, e, hatta Ercan bir gün dükkana gelmişti. Dedim bu ben miyim? Ya, evet dedi, sensin dedi.
<laughs>
E, ismini değiştirdim, mekanı değiştirdim. Yani ben e, Ercan Kesar'la işte Fatih Altınöz falan e, e, Taylan kardeşler.
Hı hı.
Bunlar hepsi Şizofrengi diye bir dergi çıkartırlar doksanların başında.
Tabii, tabii.
Ben de tezgahta kitapçılık yaparken orada tanışmıştık.
Hı.
Oradan tanıyorum kendilerini de yani.
Sen bir de Evet, e, sen bir de birçok yazarın kitaplarını aslında ilk okumasını yapan, ilk editörlüğünü de yapan bir isimsin.
Oradaki romanda
Bunu çok söylemiyorsun ama.
editör demeyelim. Editör, editör değilim. Yani editör arkadaşlara ayıp olur. Ve yazar arkadaşlara ayıp olur. Editör değilim. Ben sadece okurum, fikrimi söylerim.
Hı hı.
Olur veya olmaz. Editör arkadaşlar, hani olur veya olmaz derken beğendim veya beğenmedim derim. Hani editör arkadaşlar bu işin içinde ve e, inceleyip sık dokuyorlar. Tabii biz okuyoruz, fikirlerimizi söylüyoruz. Oldu veya olmadı. Hani Ahmet'in bütün kitaplarını okurum. Ayhan Bozkurt'un bütün kitaplarını okurum. Ee, Yavuz Ekinci'nin üç kitabını okudum çıkmadan.
Hı hı.
Ee, Hüsnü Arkan'ın Hırsız ve Burjuva'yı okudum çıkmadan. Hani çıkmadan okuduğum birçok yazar arkadaşımın kitabı var. E, bu Eren Tümer'in kitabı vardır. O da genç bir arkadaşımız, ilk kitabıdır.
Hı hı.
Şu. Bunu da çıkmadan okudum. Böyle <coughs> şey yapmış Eren.
Evet, sana da verdiğim kitaplardan biri bu okuma listemde.
Evet, evet. Burada bana da teşekkür etmiş. Ben de kendisine teşekkür ederim. Hani okudum. Hani e, beğenmediğim kitabı, yani beğenmediysem beğenmedim derim.
Hı hı.
Ama beğendim ve çok hoşuma gitti. Ve yayınlanması için çok uğraştık ama e, her kapıdan döndü. Bir şekilde yayınlandı kitap yani. Bir şekilde yayınlandı.
Bu şekilde evet.
Güzel bir roman. Tavsiye ediyorum.
Ee, yine şeyden de biraz bahsedelim isterim. Bu korona günlerinde çoğu bağımsız kitapçı kapalı ya da çok sınırlı olarak mağazasını, dükkanını açıyor. Ee, sende durum nasıl? Kitap almak istiyoruz. Senden kitap almak istiyoruz.
Ben e,
Ne yapabiliriz? Nasıl ulaşabiliriz sana?
e, Mart ayının on beşinden sonra e, haftada her gün ya beş gün gidiyordum ama ikişer saat gidip geri dönüyordum. Fakat Nisan ayına girince Nisan ayında komple gitmedim.
Hı
Yani e, benim karşımda e, sahaf bir arkadaşım var.
hı.
Bitap Sahaf Şeref. Onda anahtarı var, in, anahtar var. İnternet satışlarını o paketleyip o gönderiyordu.
Hı hı.
Son dün ve bugün gittim ikişer saat e, ve bu ikişer saatte sadece ay sonu evraklarını toparlamak için, çünkü muhasebeye evrak göndermek gerekiyor.
Hı.
Gittim ve hani gelenler oluyor <coughs> ve şey, yani öksürüyorum ama şey değil. Sırf ben de faranjit <laughs> faranjitten.
Korona değil.
Yani ben hastalıktan çok korkarım. Onun için e, korkmak da gerekiyor. Çünkü ciddi bir salgın.
Tabii.
Yani gitmiyorum. Şeref ilgileniyor. Evet, kapalı dükkan, sadece internet satışları.
Hı hı.
Net üzerinden biri bir şey istediği zaman hani ben onu dükkanda varsa Şeref'e söylüyorum. Gidip Şeref'in numarasını veriyorum. Ondan alıyorlar. Tabii ki bu iş değil. Yani düşünsenize, bir kitap evi var. Orada bir post makinesi var.
Hı hı.
Kullanmadığın post makinesinden elli lira e, aidat ödüyorsun mesela.
Tabii, tabii.
Kullanmadın.
elli lira e, standart ödüyorsun. Ki bu sadece <coughs> elektrik var. Yani telefon var, internet var, kullanmadığın internet, kullanmadığın elektrik.
Tamam, tamam.
Geliyor, fatura hep geliyor yani. Onun için yani kitapçıların durumu zor.
Evet.
Ya özellikle bağımsız kitapçıların.
Burada hemen araya gireyim. Ee, bu dönem bağımsız kitapçınızı nasıl destekleyebilirsiniz sorusu üzerine tabii hepimiz düşünüyoruz. Ee, yurt dışı örneklerinde şöyle öneriler var. Ee,